E, Blox Fruits'te meyve sıralayacağız aslında. Şimdi öncelikle ben şöyle bir şey yaptım. Aşağıda reklam falan var. Çünkü telefondan kaydediyorum. Bilgisayarı şimdilik kullanmak e, istemiyorum. Bu videoyu editlemeyeceğim de hatta. Direkt görün. Şimdi öncelikle Rocket var. Rocket'in bazı skill'lerini beğendiğim için kötüye koyacağım. Çok iyi değil. Spin çöp. Blade var. Blade'i severiz. O yüzden ortaya koyacağım. Zaten kasılma meyvesi kendisi. Kendisini de oynardım ben. Ee, Spring çöp. Allah'ın belası. Şimdi bomba niye çöpe koyuyorum? Çünkü bomb e, şöyle bir olayı var. E, oğlum bomba şey zıplaya zıplaya götürüyor ya. Oğlum kendi skillinden ölür müsün? Manyak mısın ya? Bombayı yapan ne düşünüyordur acaba? Kötü kötü. Yok, çöpe koyalım direkt. Smoke, Elemental Fruit. Ya ben ortaya koyacağım. Çünkü bana göre yani. Yorumlarda <laughs> sövecekler ama. Spike çöp. Ben çöpe koyalım. Ondan sonra bakıyorum. Ee, Flame. Flame kötü ya. Çok iyi değil. Buz. İyi ya, kasılıyor. Sand. Kötü. Yani sevmiyorum ben Sand'ı pek. Bir şeyler yapıyor. Void. Ee, yok karanlık. Pek sevmem. Eagle. Kötü. Aynen. Tek Diamond. He, orta belki ya. Diamond çok kötü değil. Bir dakika, ortaya koyabilir miyim? Heh, tamam. Light. Hem iyi. Light iyi meyvedir oğlum. Kauçuk yani orta. Ghost. Hmm, ona da orta diyeceğim ben. Magma. Hem magma da orta olsun. Hadi bakalım. Şu an düşünüyorum. Quake. Aslında Quake'in skill'leri yani ortalama. O yüzden ben şimdilik siz laf etmeyin diye ortaya koyacağım Quake'i. Bu da. Bu da çok iyi ya. Love. Yani iyiye koyulabilecek derece. Skill'leri güzel. Creation. Eh, kötüye de koyabilirdim ama orta yani. He, Spider. Ya, oynayan var mı bilmiyorum da bence kötü. Sound. He, P V P için iyi olabilir. O yüzden yani iyiye koysak bence olur. Ee, adını unuttum. Phoenix'te Phoenix de orta. Canlı yeniliyor falan, öyle bir olay var. Portal. Baba Piro çok iyi meyvedir. Bir şey diyeyim de Portal. Rumble. Yani iyiye koyalım Rumble'da. Pain. O da bir dakika. Pain. Pain kaçıyor şu an. Pain de iyiye koyalım. Blizzard. Blizzard'ın e, F skill'i biraz güzel. O yüzden onu iyiye koyacağım. Gravity. Ha, Rework geldikten sonra biraz daha iyi oldu. Lan Gravity nerede? Rework geldikten sonra daha iyi oldu. O yüzden iyiye koyalım. Mamut. Yani ortaya koyacağım ben. E, Mamut pek yok ya. T-Rex iyi. M biri güzel. Kanama efekti falan veriyor. Hamur. Yani do.
Ee, V iki olmazsa pek iyi değil. O yüzden ortaya koymak istiyorum ben. Ee, Shadow. Shadow da orta olsun hadi. Venom. Venom'u iyiye koyacağım. Çünkü bazı skill'leri gerçekten güzel. Kontrol. Ama reworklenmemiş hali. He. Ha. İyi ya. Gaz. Gaz. Ya ben beğeniyorum gazı. O yüzden çok iyiye koyacağım. Zaten sıralama bana göre. Spirit. Hem. Hem. İyiye koyuyorum. Spirit'in garip bir M biri var çünkü. Yani nasıl desem bilemiyorum. Leopard yani şimdiki adıyla Tiger. Yani Tiger da güzel. Çok kötü bir meyve değil. Leopard'a rework geldi. Leopard'a rework geldi zaten. Şimdi Yeti. Yeti baba piro ya. Ee, Kitsune zaten çok iyi bir meyve. Zaten Dragon. Hepiniz cevabı biliyorsunuz. Çok iyi. Ve arkadaşlar sıralama böyle. Ee, eğer bir hatam falan varsa gerçi bana göre de siz e, bana hatamı söyleyin, tamam mı? E, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bu ekran kaydedici de çok kötüymüş. Neyse hadi. Görüşmek üzere. Bye.